Üniversitede cringe olmamak için yapmaman gereken şeyler madde 3. Çalışkan insanları aşağılamaya çalışma. Şunun saçına başına bak ya. Hep aynı geliyor. Sana yemin ederim kıyafet seçme derdi olmadığı için, saçını başını makyajını yapma derdi olmadığı için bu kadar derse vakit ayırıyor. 10 saniyeye kadar yazsın yazsın yazsın, çıkmasın sınavdan. O her şeyi tam puanla alsın, 100 alsın. Alır tabii abi. Alır. Hayatı yok ki, arkadaşı yok. Bak geldi yine en öne oturdu, görüyor musun? Hocanın ağzına ağzına giriyor. Sordum, sınavdan düşük bekliyorum diyor. Kesin yalan söylüyor. Çalışamamış falan, yalan. Elini kaldırıyor. Söyleyecek illa bir şey var. İlla düşündüğü bir şey var. Evet, üniversite stresli bir ortam. Hatta çan eğrisi gibi not sistemlerinden dolayı canınız sıkılıyor. Rekabet hissediyorsunuz. Doğru, haklısın. Ama biri senden daha yüksek puan aldı diye, derslere karşı daha azimli, daha tutkulu diye o kişiye nefret besleyemezsin. Ben illa besleyeceğim diyorsan da bunu ona yansıtacak hareketler yapmaya hakkın yok. Başarılı olmak ve olmaya çalışmak zaten zor. Bir de sürecimizi zorlaştırmayalım. <laughs>